Hiranur, AVM'ye gelmiş bulunmaktayız.
Efendim? Evet.
Ama bir şey unuttun.
Ne?
Tablet arabada unuttun. <laughs> Tableti al da gel. Tabletini getirdik, bakalım ne yapacaklar.
Neredeydi o?
Arkadaydı. Bozuldu kızımın tableti. Ne oldu kız? Tabletine vedalaşıyor musun?
Evet.
<laughs> Tam oyun almıştın.
Anne.
Boşa gitti. İnşallah sıfırlanmaz oyunlar.
Ama sıfırlanırsa zaten satın almış oyunlar telefonuma geçti.
İyi hadi yürü, babam bekliyor hadi.
Işıklarım var.
Işıklarıyla gidiyoruz. Hiranur, şuradaki arabaları görüyor musun? Çok güzeller.
Anne, sesi duyuyor musun?
Ne? Ne sesi kız?
Ve kulağım ses geliyor.
Hiranur, böyle bir değişik bir ses var ama arabalarda biraz engel oluyor o sese. Sürekli araba geçiyor.
Hıçkırık tuttu.
Neyse gel bakalım, belki daha duymayız. Otoparktayız ya, ondan duymuş olabiliriz.
Olabilir.
Yürü hadi. Hiranur, şimdi mağazayı bulmamız gerekiyor.
Efendim. Üst katlarda.
Üst katlarda ama hala burada bir sesler var. Yürü bakalım. Ha, şuradan merdivenden çıkalım, zaten bir üst kattaymış. Aferin kız, hemen gördün. Ha?
Kafamı bir kaldırdım Apple.
Hiranur hıçkırık tuttu, konuşamıyor, nefes alamıyor. <laughs> Aha, biraz al canım. Çıkıyoruz şimdi üst kata, değil mi? Abim bayağı kalabalık. Yani. Hadi bakalım ne diyecekler. <laughs> Hiranur, çok yorulduk, biraz oturalım.
Ayakkabımın tekerine takayım.
Hayır hayır. Şimdi merdivenlerden aşağı ineceğimiz için ayakkabının tekerini takamayız. Gel. Dinlendik, bayağı dinlendik. Şimdi gidelim <laughs> aşağıya. Hiranur, biz buraya geldik ama hala gizemli sesler geliyor.
Evet.
Herhalde bugün bizim peşimizi hiç bırakmayacak bu ses.
Olabilir.
Ne yapıyorsun? Leoparlı toka mı arıyorsun? Leoparlı eteğin altına. Kaç paraymış o?
230.
230. Gel. Ha bak, böyle bir elbise de varmış.
Ay yok o ne bebek işi.
Zaten sana küçük gelir. Geç hadi, geçeceksin. Yürü bakalım. Arkadaşlar tableti veremedik. Çünkü iPad numarası istiyorlar. Şimdi babası gitti arabaya. Telefondan bir şeyler bakacakmış bakalım. İnşallah verebiliriz. Hiranur, bugün hep toka bakacaksın herhalde.
Evet.
Tokaları o ne? Yüzük mü?
Yüzük seti.
Yüzük setiymiş. Ha, burada farklı farklı var. Bak güzelmiş.
Hayır, farklı değil.
Mickey Mouse'lu var.
Ha, arkada da Hello Kitty'li var bir tane.
Ha. Ha evet. Şurada arkadaşlar en dipte. Hello Kitty'li. Neyse gel hadi şimdi başka bir yerlere bakalım. Sonuçta biz buraya alışveriş yapmaya gelmedik. Şöyle bir geziyoruz arkadaşlar. Bir şey almayacağız. Alışverişe daha sonra çıkacağız.
Evet, yaz alışverişi.
Alışverişe Zeynep'le çıkacağız. Yürü.
<laughs> O neymiş kız?
Valla bilmiyorum.
Çiçeğe benziyor da ya ne işe yarıyor anlayamadım. Göstermiyorsun ki.
Çin'de üretilmiş.
Ha, anahtarlık.
Çin'de üretilmiş.
Anahtarlıkmış tamam ama benim kıyafetime de uyuyor biraz. <laughs> Ama bir işimize yaramaz, ne yapacağız ev anahtarlıklı. Değil mi? Hiranur, piyano mu çalacaksın? Bak. <laughs> Çal hadi biraz. Az önce kız çaldı ya.
Ben çalamıyorum.
Şöyle basacaksın işte. İyi neyse gel hadi. <laughs> Baba geldi. Senden destek istiyor.
Korkma kızım bas ya.
Kız bastı gitti işte.
Ne?
Sen böyle beklersen sıkıntı olacak. <laughs> Hadi gel. Tamam hadi gel. Gel. Dikkat et oradan. Şimdi bir bekleme süresi var. O yüzden karnımız acıktı ve yiyecek bir şeyler almamız gerekiyor.
Evet hadi aşağı inelim. Ne boşuna çıktık, merdiven de duruyordu ya.
Ya da bir yere oturmamız gerekiyor. Merdivende durmuş vallahi ya. Neyse aşağı mı ineceğiz?
Evet. Asansörden inelim valla.
Şimdi siparişimizi verdik, bekliyoruz. Bu da elimizde geziyor. <laughs> Çünkü randevu verdiler. Randevu saatine kadar gezeceğiz. Sonra gidip onu vereceğiz. Değil mi?
Yani açabilirlerse bugün açacaklar değil mi?
İnşallah.
Açamazlarsa bir hafta sürüyor mu?
Aynen. Hadi sana afiyet olsun bebiş. Bizimkiler de birazdan gelecekmiş. 12 geldi de benimki geldi. <laughs> Nur, bu senin konsepti limon mu?
Olabilir.
Kocaman bir limon var. Hala beklemede olduğumuz için biraz da Esva'yı gezelim.
Daha 2 saat buradayız.
Vallahi yürü biraz bakalım neler var yeni sezonda. Erkek bölümü bizi karşılıyor burada şimdi. Yürü hadi.
Anne.
Ya Hiranur ne yapıyorsun?
Tekerini.
Tekerini takacakmış Allah'ım yarabbim.
Baba.
Baban seni tutarsa olur.
Tekerini takıyorum.
Tekerini takayım. <laughs> Babam beni gezdirsin diyor.
Ne oldu ya?
Hiranur. Gel şimdi güzel bir kıyafet var mı diye bakalım.
Tam tekerine bak.
50 lira bir ıslak mendil bir şey yok.
Islak mendil falan getirdim.
Nerede hani?
Burada.
Hani az önce
Mini ıslak mendil getirdim.
ya sırf bir, neyse az bir şey bin o zaman hadi. Tak da az bir şey bin. Gez de rahatlan ne diyeyim. Ama bir şey söyleyeceğim. Buraya da sesler geliyor. Sen duyuyor musun?
Yemek yerinde de vardı.
Her yerde bir gizemli ses var. Ne yapacağız?
Babacığım geliriz.
Şimdi sesi düşünemiyorum diyor. Ayakkabıyı taktıracak. Babası. Babası da yoğun işler peşinde. Bu takımı beğendim. Şunu bir Hiranur'a gösterelim.
Hiranur gözler açıldı. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Bakayım.
Bak.
Aa.
Çok beğendim.
Anne.
Ha.
Al.
Ben ne yapayım şimdi onu? Koy çantana da artık gidince atarsın. Ay çok tatlı değil mi? Bak kirazlı. Kırmızılı beyazlı.
Bu sene herkes kiraz giyiniyor.
Çok çok beğendim.
Ben de giymem lazım.
Tabii ki kiraz giymen lazım, değil mi? <laughs>
Babişkom gelirse. <laughs>
Patenli kızımız dönüş yapıyor şu anda. Bu da benim elimde kaldı. <laughs> Geliyor. Yürü sür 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 sür. Rahatladın mı?
Evet.
Bir de evde beni kandırdı ha, tekerlerini almayacağım diye.
Hayır, kandırmadım.
Ben hep sen orada binemezsin, yok binmeyeceğim dedin.
Hayır. Bineceğim dedim.
Ha, şimdi hayır.
Bineceğim dedim.
Neyse. Hadi bir iki daha bin şöyle bari gez. Şimdi bu patenli ayakkabılarla burada gezeceğim diye buradan çıkamayız herhalde. Ha? Neyse. Sürsün biraz. Hadi AVM'de patenli ayakkabılarla tur yapıyor Hiranur. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Hiranur.
Ben
Bunu bana aldırttırdın. Daha doğrusu ben aldım da.
tam öyle diyecek.
<laughs> Ama hoşuma gitti. Bulmuşken bedenini alalım dedim, değil mi?
Böyle eteği var.
Tatilde güzel güzel giyersin.
Böyle.
Daha bir de tatil alışverişine çıkacağız arkadaşlar ama o zaman sana çok almayacağım çünkü çok elbise aldım. Değil mi? Tek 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 derken bir sürü elbise oldu. Hadi gel bakalım, şimdi kasaya gidiyoruz. Hiranur ne oldu? Niye koştun?
Anne gizemli ses beni takip ediyor.
Seni takip mi ediyor? Nasıl takip ediyor ya?
Nereye gidersen kulağımda çınlıyor, böyle geliyor.
Bu gizemli sesten bugün kurtulamayacağız Hiranur.
Bence de.
Neyse. Piyanoya mı gitmek istiyorsun? Bir daha gidelim hadi yürü bakalım. Piyano çalmayı pek beğendi Hiranur.
Evet.
Yürü hadi. Hadi gel hadi gel. Hiranurcuğum. Piyano çalacak. Bir de notaları almış göstermiyor şu anda. Onlara bakarak çalacakmış. <laughs> Yerim ben seni ya. Hadi. Şimdi de başladı bana piyano alın. Bana bak bakayım.
Dur bekle, öğreniyorum.
Ha öğreniyorsun. Tamam hadi öğren bakalım. Prenses ya. <laughs> Yiyeceğim. Hiranur. Bir arkama döndüm ki baban yok. Apple'a mı gitti acaba? Bak Allah'ım yiyeceğim. <laughs> Hiranur. En son artık geldik, burada bekliyoruz. Bekleyelim bakalım ne yapacağız, yapacak bir şey yok. Sıramızı bekleyeceğiz. Nur, şu ileriden geliyor gizemli ses. Gidip bakalım mı? Sanki...
Ya öcü gelirse?
Ay bilmiyorum ki.
Ya Cadı teyze gelirse?
Ya hayaletse?
Ya bizi kaçırırsa?
Ya burası kalabalık, bizi nasıl kaçırsın ya?
Yok ben gelmem.
Gel gel bir bakalım nereden geliyor, yürü. Gel gel. Hiranur gel gel.
Ay.
Gel kız bir bakalım neredeymiş.
Ay.
Gel ben gidiyorum, yürü koş.
Ya sesi duyuyoruz ama hala bulamadık. Ne oldu? Kız ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Hiranur beni bekle. Hiranur. Beni bekle, ne oldu? Ne oldu? Niye kaçtın?
Hayalet geliyor.
Hayalet mi?
Cadı teyze geliyor.
<laughs> Cadıyı mı gördün? Kız ben niye görmedim? Beni bekle. Hiranur. Ha? Bak içeride özel güvenlik var, ona söyleyelim mi? Hayalet var burada diye. Söyleyecek misin?
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Ben niye söyledin söylemedin. Yürü yukarıya çıkalım bari.
Bam bam bam.
Koş koş koş. Koşalım bence. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Belki orada yoktur bir şey.
İnşallah yoktur. Amin.
Hiranur tekrardan piyano çalmak istiyor. <laughs> Takta gidene kadar onu çalacak. Ha?
Evet.
Ha, şimdi notasını gösteriyor bize. İyi hadi çal bakalım, yürü. Of utanma, hem istiyorsun hem of diyorsun. Geç. Geç hadi geç. Kimse yok, geç. Hadi bakalım Hiranurcuğum. Notalarını çalıver. Az önce çocuk nasıl basıyordu? Bas gitsin. Nur, yeni tablet vermişler sana. Çünkü cihazda sorun yok, ekran açılmıyor. Koş hadi bakalım, yürü. Hiranur ne oldu? Sevinçten aldın başını gittin. Hiranur, baban orada bekliyor. Asansörün önünde. <laughs> Yeni gördü. Ne oldu?
Aynısı mı?
Topun geçisine, yenisini verdiler.
Aç bakayım, göster. Oo Hiranur, hadi iyisin. <laughs> Yeni bir tabletin oldu. Düşürme, geç hadi. Hiranur da dua ediyordu ki bana yenisini verseler diye.
Vallahi.
<laughs> Vallahi diyordu.
Dedim öyle bir şey.
Diyordu canım. Aynı adrese girerse zaten aynı oyunlar geri geliyormuş.
Ben şaka yapıyor zannettim. Adam aldı niye tutuyor lan? Ben şaka yapıyorsun zannettim. Bizde şaka yok dedi. Bizde ciddiyiz dedi.
Ne güzel.
Burası neresi?
Hadi. Bura mı? Bir kat daha ineceğiz.
Daha iniyor mu aşağıya?
İnmiyor mu? İniyordur herhalde.
İnmesi lazım ama.
Heh, iniyor. Şimdi artık eve gidiyoruz.
Arabada rengine bakacağım. Rengi de farklıymış.
Hiranur.
Ya o da kalkıyordu, ben öyle gördüm ya.
Otoparkta acaba hala gizemli ses var mıdır? Bugün bizim peşimizi bırakmadı bu gizemli ses.
Kim o ya?
Ne bileyim ben kimse.
Sen bana söyleseydin kafasını kırardım onu.
Görebilsek.
Bir kat daha iniyor mu bu?
Hayır.
Geç.
Maviye gelecektik ama yürü bakalım.
Abi iniyor.
Hiranur. Baban arabadan fiş almaya gitti. Burada bekleyelim. Otopark ücretini ödeyeceğiz çünkü kaç saattir buradayız. Şimdi Bekleyelim biraz daha ama hala gizemli sesi duyuyorum.
Bak hala geliyor.
Hala geliyor. Hayır görebilseydik bari ya.
Bu arada ayakkabının altını ben giyip giyip evde siliyorum. Bugün de silecektim ama yarın sileceğim. <laughs>
Yoruldu artık. Tabii şu anda tabletiyle ilgilenecek.
Evet.
<laughs> Baban demiş ki şaka mı yapıyorsunuz demiş. Adam demiş bizde şaka yok. Başka marka olsa vermeyebilirdi yani. Bak direkt getirmiş sıfır kutuyu vermişler. Çünkü bizim bir suçumuz yok ki değil mi? Ekran gitti gelmedi. Neyse hadi gel bakalım. Bekleyelim az daha babanı. Hiranur, Hiranur niye dönüp duruyorsun? Bugün dönüp dönüp bir hal oldun ya. Sen öyle dönerken baban gitti. Ödeme yapmaya gitti. Ay başın döndü bak görüyor musun? Bu gizemli ses sana iyi gelmedi. Yere yapışacaksın az sonra. Değil mi? Kız. Ya Hiranur giderken şuranın içini gezecektik. Burada güzel arabalar var böyle müzelik. Müze burası herhalde. Gene kapanmış. Gel. Kapanmasaydı burayı gezecektik ya. Bak güzel arabalar var eski model değil mi? Gel hadi gel baban gitti. Yürü. Nereye gitti kız baba? <laughs> Babanı kaybettik arabalara bakacağız diye. Ha? Kaçsaydı numara? Cidden ha şuradaymış. Tamam gel.
Burada bekliyoruz.
Burada niye bekliyorsun? Yürüsene hadi. Koş hadi koş. Gizemli ses bir daha bizi bulmalı. Artık evimize gidelim yeter. Değil mi? Hadi bin. Bin de arabada tabletini kontrol edelim ne renkmiş. Nasılmış?
Aynı renk.
Pembeydi seninki.
Hayır mordu.
Mor muydu? Mor mu? Buradan gri gibi duruyor ya o yüzden anlayamadım rengini. Neyse iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Şimdi gidiyoruz artık eve. Güya bugün ben sana hiç para harcamayacaktım ama Hiranur. Gittik yemek ısmarlattın. Elbise aldırdın.
Bak merhaba.
Tabletin yenilendi.
Hello.
Şanslısın.
Yazıp yazıp duracak şimdi.
İyi neyse hadi gidiyoruz yoruldum.
Hola.
<laughs> Her dilde yazıyor de ki.
<laughs>
<laughs> Hiranur ya. Ay. Ablan gitmiş eve.
Hallo.
Daha hızlı gidebileceğiniz bir rota bulundu.
<laughs> Rota bizi götür artık evimize değil mi?
Oh be sonunda bitti.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.